Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bu yüzden King Craft serimizden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki videoda şey olmuştu. Önceki videoda e, köy yapacaktık ama köy yapamadık. Şimdi bu videoda köy yapacağız. Obsidian alacağım. Hmm, ya da katman kayası mı alsam, boş verin obsidian. Ya da elmas alayım, elmas, elmas blok. Heh. Ve en önemlisi ne alacağım? Çit alacağım. Köylülere için. Şöyle tamam. Şimdi arkadaşlar köyü yapmaya başlayalım. Burası benim evim olacak. Şöyle kendimiz blokları sıra sıra koyacağız mecburen. Köyümüzü yapıyoruz. Yavaştan. Tamam. Burasını da yaptı. Tamamdır. Burasını çektik. Burasını da çekelim arkadaşlar. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Direkt arkadaşlar ilk önce duvar zeminini oluşturacağım evinin. Yani evin ilk önce duvar zeminini oluşturacağım. Sonra şey yapacağım arkadaşlar. E sonra duvarları yükselteceğim. Eğer ilk önce duvar zeminini oluşturursam çünkü daha kolay olur köy yapma. Olmaz. Tamamdır. Köylü de var. Ne oluyor la? Ay çok fazla şey oldum. Bakayım. Tamam. Birazcık daha büyütelim şöyle. Tamamdır. Burayı şimdi duvarla kaplamamız gerekiyor. Ama ilk önce köyümüzden çıkar mısın koyuncuk? Ben bu köyün koruyucusu olacağım. Ve golem koyacağım arkadaşlar. Golem de koruyucusu olacak. O kadar da büyük bir köy yapmayacağım. Çünkü eğer o kadar büyük bir köy yaparsam hepsini koruyamam arkadaşlar. Ve duvarları çok fazla uzun sürer. Gidelim buradan. Öldürdüm. Tamamdır. Hemen uyumamız gerekiyor.
Uyu uyu. Aa, uyuyamıyorum. Night diyor. Şu anda uyuyabilmem gerekiyor ama. Ha, uyuyacağım. Arkadaşlar yaratıklar gelmeden uyuyacağım. Çünkü yaratıklar gelirse işimiz biter. Yani tüm eşya her tarafa girerler. Tamam, şimdi köye devam edelim. Arkadaşlar bu zengin köyü olacak. Fakir köyü değil. Bilerek kendi evimi demirden yaptım. Demir çok güzel görünüyor ya. Elmas da güzel görünüyor da köyün etrafını elmasla yapmakta planladım da. Sadece köyün duvarlarını elmasla yapacağım. Adamların evini yani bildiğin zengin evi yapmayacağım. Normal köylü evi yapacağım arkadaşlar. Yapabilirsem yani. Videoları izliyorum. Ferit izliyorum ben de. Ferit'ten birkaç örnek alıyorum yani ben de. Hop tamam. Aa, yetmiyor yetmiyor yetmiyor. Yetmedi. Çat, şöyle yapsak oluyor mu? Olur ya. Buradan bir duvar çekmemiz gerekiyor mecburen. Şuraya kadar oluyor büyük ihtimalle. Tamamdır, köyümüzün dış görünüşü bitti. Köyümüzün dış görünüşünü bitirdik ya, orada daha güzel. Şimdi köyümüzün içini yani duvarlarla kaplıyoruz. Bu birazcık zaman alacak arkadaşlar. Şimdi daha köylü evleri yapacağız. Arkadaşlar arkadan çok az ses gelecek büyük ihtimalle. Bir dakika arkadaşlar, hatta ben kapımı kapayım. Bir dakika. Hiç ses gelmemesi için kapımı kapadım arkadaşlar. Hoppa. Çat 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 çat. Arkadaşlar Görkem diye bir kuzenim var benim. Onu da videoyu getiririm isterseniz. Belki Fortnite videosu çekeriz. Ama sanmıyorum, çekmeyiz ya. Minecraft çekeriz biz. Kale yaptığım videosu da çekeceğim arkadaşlar. Katman kayasından kale yaptığım videosu. Onu da çok zor çekeceğim mecburen.
Bir dakika ben... Oy, buralar boşlukta kalmış. Buraları kapatayım. Ne yapabilirim ya? Çok fazla harim çalışıyorum. Şöyle. Tamamdır. Birinci duvar bitti böyle. Şimdi ikinci duvarda sıra. İnşallah köye saldırgan olmaz yani, köye saldıran. Olmayacak zaten. Tamamdır, burası da tamam. Tamam, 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 tamam. Köyü koruma altına almak için bu duvarı yapıyorum. Yoksa yapmayacaktım. Yaratıklar falan gelecek sonra köyü, köyü benzetirler. Tamamdır. Daha sonra bir kontrolden geçireceğim gözden yani köyü. Etrafını boşluk falan ya kalmış mı diye. Duvarı bir gözden geçireceğim. Burası da bitti. Aha bak bir tane boşluk kalmış mesela. Buradan kişi sığmaz ama yine de kapalı dursun arkadaşlar yani. Bakın. Kendi evime koruma altına almış gibi gözüktüm. Buraya şey yaparım yani. Buraya en güzel şey yapılır. Ee, ne yapılır? Burası benim evimi koruma altına yeri, alma yeri olsun büyük ihtimalle. Sonra şuradan yol çıkaracağım. Şuradan yol yapacağım. Böyle yolla çitleri kapatacağım. Çit yapacağım. Ve köylülerin evini buraya yapacağım. Köylülere bir golem koyacağım. Kendime golem koymama gerek var mı? Bir tane var yani. Köylülere beş on tane koyacağım. Yani beş on tane derken iki tane koyarım herhalde. Buraya birinci ev yapılacak.
Köye bir de oraya öyle bir kapı koyacağım ki yani normal kapı koyacağım. Ama köylülerin açamayacağı için demir kapı koyacağım. Köylüler yoksa normal kapıları açabiliyor. Kaçmasınlar. Arkadaşlar ben daha kendi duvarlarımı bitirmedim. Ne yapıyorum ben? Hay Allah'ım yarabbim. Ama bayağı bir kısmı bitti yani. Çok güzel oluyor ama arkadaşlar. Köylülere de çitten koruma yapıyorum bilerek. Çünkü çitleri açamıyorlar zombiler. Sadece örümcek açar o kadar. Örümcek de artık golemin, golem de örümceğin artık işini bitirir. Bana yürürken falan buraya da örümcek bulaşabilir. O yüzden kapatacağım. <clears throat> Golem koymam gerekiyor o yüzden. Köylülerin evine bir üç tane falan koyacağım. Yani içine değil dışına üç tane falan golem koyacağım. Çünkü golemler çok önemli. Sizi koruyor yani. Köylülere saldırmaya çalışanlar olursa yani zon creeper'larla arkadaşlar. Zaten creeper giremeyeceğine göre köye ama köylülere patlayabilir. Bilmiyorum. Goleme patlamadığını biliyorum ama. Golem sadece bana patlıyor galiba. Köylülere de patlamıyor. Ama zombi, iskelet, iskelet miydi bilmiyorum ama iskelete golem saldırıyor. İskelet köylülere saldırıyor muydu bilmiyorum ama zombi yüzde yüz köylülere saldırıyor, onu biliyorum. Ve örümcek de saldırıyor. Onu da biliyorum. Buraya ikilik bir kapı yapacağız şimdi. Hatta şu iki yanını da kapatalım. Kendi evimi koruma altına alıyorum bu arada şu anda. Hatta buraya bir demir kapı koyayım. Ay, normal kapı koyayım. Ki köylüler benim tarafıma da gelebilirsin o anlamda. Aa, şeyi koydum yanlışlıkla, elmas bloğu al. Normal kapı koyacağız şimdi şuraya. Koaktör. Tamamdır.
Gece olana kadar bu hafta gece olana kadar burası ta bitmiş olur. Ta karşıya kadar duvar yapacağız ama öyle bir şey daha var. Ta nereden nereye yapacağım izleyin şimdi. Buradan şuraya kadar duvar. Yani uzunlukta yer koyduğum için uzunlukta yer yapma, uzunlukta duvar örmemeliyim. Daha kolay bitecek böyle yapa yapa. Hmm. Tamamdır. Bitti. Şimdi ananı yaratıklar gelecek. Çabuk ol. Gece oluyor. Yaratıklar gelecek. Spawnlanacaklar. Birazdan. Çabuk çabuk çabuk. Golem de koymam gerekiyor hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Öyle bir turbo hızıyla yapıyorum ya. Köylü evlerine spawn alabilirler mi? O kadarını bilmiyorum. Köylülerin yerine spawn olsunlar ama benim yerim Allah rızası için olmasınlar. Hızlı yapıyorum. İyice gece oldu, yaratıklar gelmeye başlar. Bu gece bitecek bu duvar işi. Normal meşale koyacağım. Ya da normal ışıklandırma koyacağım ya. Hani kendi evime yaptığım gibi. Onu yapacağım. Aha bak spamlanıyorlar. kırk kere maşallah maşallah kırk kere maşallah. Uyuyalım hemen. Tamamdır.
Tamam. Bitti. Bu kadardı. Yürü. Gizli depo yapacağım buraya bir tane de. Paralarımı falan saklarım herhalde. Anam, anam, yağmur başladı anam. Şimdi köyün etrafını bir dolaşacağım yani yaptığım duvarın. Şöyle bir çimen blok alalım. Çimen blok. Yerleri kapatırım onunla. Tamam, kırık bir duvar yok, güzel. Köye şey girmesin diye tamam. Şimdi köy yapıyorum. Anam tavukları pişirmişim. Hacıya da çarpmışım. Değmedi maşallah maşallah. Kere maşallah. Arkadaşlar yani hiç şöyle bir şey yenemedim ya. O kadar güzel bir köy yapacağım ki. Allah'ım çok güzel bir köy olacak bu. Tamamdır. Buralara şimdi köylülerin evini kuracağız. Daha bir de o var ya. Tahta alacağım. Ya da altın bloktan mı kurayım, demir mi ne? Yok ya, direkt tahtadan kurayım normal.
Ne var abicim? Ben çimen blok nerede? Kılıcımla değiştirdim. <laughs> Kılıcım. Diamond Sword. Gidin buradan. Gidin. Tamamdır. Şimdi buraya kendimize bir tahta alalım. Ay yanlışlıkla çıktım. Bir dakika şimdi. Birinci köylü evini şuraya kuracağım. Bakın cam da koyacağız ya. O yüzden şöyle kurayım. Yani biraz büyük mü kursaydım ya? Bu çok küçük oldu. Birinci köylü evimiz hazır olacak şimdi. Bir sürü item almam gerekecek şimdi. Tamam. Arkadaşlar kötü yapıyorum. Ben şu tahta koyma işlerini sevmiyorum ya çok.
Bir dakika, şöyle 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 şöyle. Evet, hatta üçlü yapalım. Güzel dursun hem. Hatta dörtlü dörtlü en güzeli bence. Duruma göre ayarlayacağız işte böyle. Buralar Buralar dörtlü. Mantıken diye. Tamam. Bir tane köylü buraya gelecek şimdi. Aa, bir tane köylü gelecek şimdi buraya. Kapı alalım. Bir tane. Nereye yapalım? Şu tarafa şöyle yapalım. Şöyle yapmayayım da şu tarafa yapayım iki tane. Cam nerede? Cam cam cam. Tamam. Tamam. Tamam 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 tamam. Şöyle tamam yapıyoruz camları. Hop hop. Hop hop. Tamam. Bitti. Işıklandırma, ışıklandırma, ışıklandırma, ışıklandırma. Mama, ışıklandırma, ışıklandırma, ışıklandırma. Tamam. Bir de bunların üstünü tahtayla kapatacağım. Çünkü bozulabilir. Mantıken. Yani. Tamamdır. Yeni evin hayırlı olsun köylü abi. Şimdi abicim bunu şöyle koyalım. Sandık koyalım. Başka bir şey de koymayalım. Bu kadar yeter zaten. Başka bir şey yapmıyorlar ki, sandık bile açmıyorlar. Şimdi çalışma masası ve şey koymayacağım ya. Gerek yok onlara. Tamam, köylü abimizi koyalım şimdi mi? Nerede, yok burada. Köylü abi neredesin? Köylü abi neredesin? Tamam, bu neydi?
Abicim bir kişi yaşayacak burada. Çık şimdi senin evin burası, tamam mı oğlum? Yani kaç tane köylü var burada? Bir tanesi burada. Hatta bu eve bir tane daha köylü sığar ya. Değil mi? Bu eve bir tane daha köylü sığar. Hatta bu kadar köylü sığar sürer. Bir. İki. Tamam. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört. Bir tane daha. Ondan sonra öl. Sen de öl. Ma. Al. Dört tane sığar buraya. Haydi hoşçakalın. Ben gidiyorum. Çok karanlık olmuş. Buraları bir de daha aydınlatmamız gerekiyor. Arkadaşlar şöyle. Evet. Köylülere de ev yaptık. Bir tane köy evi yapacağım. Çünkü orası daha güzel. Şimdi buraya bir dakika. Oo arkadaşlar çok olmuş. Neyse arkadaşlar, videomuzdan bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dün yaptığımız video ile bu yaptığımız videola farkı var. Arkadaşlar bugün köy yaptık. Dün de bu evi yaptık arkadaşlar. Sizin için de bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağımı tahmin edin sizce.
Ne yapacağım sizce arkadaşlar? Arkadaşlar demir golem yapacağım. Nerede balkabağı kafası? Nerede? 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 Balkabağı, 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 balkabağı. Balkabağı kafası var mıydı? Kafası var mıydı? Yok burada da. Nerede bu balkabağı kafası ya? Yok mu yoksa? Bir dakika, böyle oluyor muydu? Şöyle. Şöyle. Bak. Balkabağı kafası mı gerekiyor? Bir dakika, buralarda bir balkabağı kapısı olması gerekiyor. Burada. Burada bir yerde olması gerekiyor. Hem gözümden mi kaçıyor yoksa? Neyse arkadaşlar, golem yapamıyoruz o zaman. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Arkadaşlar bugün birlikte çok güzel bir köy yaptık. Ve köylüler koyduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugün bir tane video attım. Belki bugün gece de bir tane daha video atarım. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.